Arkadaşlar sağ sinyalimizi verdikten sonra kendimize uygun boş bir park alanı seçiyoruz ilk önce. Diğer uygulamada da olduğu gibi yeşil dubayı ilk önce kelebek camımızın ortasına getiriyoruz. Bu diğer aracımızda da aynı şekilde, yani yanılmayın. İkisinde farklı bir şey yok. İkisinde de aynı işlemi yapıyoruz. Vites araya aldıktan sonra direksiyonumuzu bir buçuk tur, yani tam olarak sağa çeviriyoruz. Yavaş yavaş geri gelmeye başlıyoruz. Burada sol aynamızdan kendi girdiğimiz park alanının ikinci dubasıyla arabanın arka kısmı arasında yaklaşık iki iki buçuk karışık bir mesafe bırakıyoruz. Bak parmağımla gösterdiğim yerde e, yeterli olan mesafe. Ardından direksiyonumuzu düzelttik bir buçuk tur ve kapının aslında ortası, tamam mı? Kastetmek istediğimiz. Ama orada geçici bir boya işareti koyduk. O da size yardımcı olabilir. Du-, yeşil dubayla aynı hizaya getireceksiniz. Ardından aynanızı tamamen yere indirdikten sonra tam sol yapıp içeriye giriyorsunuz. Görseldeki gibi. Bu size yardımcı olacaktır. Arka tekerin girdiğini zaten izleyebiliyorsunuz. Önemli olan önün girmesi. Onu da göz tartınızla, e, ayarlayacaksınız. Araba zaten dubanın sağına geçmiş gibi oluyor. Ardından zaten bitiyor. Tam sol sinyalimizi veriyoruz. Tam sola kırıyoruz. Omuz bakışıyla kontrolümüzü yaptıktan sonra da yavaş yavaş çıkıyoruz.